Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir CRİTİCAL OPS bölümüne hoş geldiniz. Ee, Critical Ops'ta imha modundayız. Uzun bir süre sonra tekrar oynuyorum. Ee, şöyle oynayacağım. Tamam. Valla bayağıdır oynamıyorum. Size kör edersem kusura bakmayın. Hatta e, üç ay sonra yeni girdim bile diyebilirim. Bu şekilde söyleyeyim size. Bayağı şeyler değişmiş. Kontroller yine aynı. Hesap yine aynı duruyor. Ee, sıkıntı yok onda. Abi abi ateş etme tuşunu unutmuşum abi, şaka gibi. Şaka gibi, dur bakayım. Şaka gibi. Bir kafayı yersin bu arada. Dur dokumun üzerine üzerine. Benim bu kadar küçük değil de ya. Bunu şöyle yapacağım ben. Küçük değil de o kadar ya. Bu, bu yeni gelmiş galiba. Bunu şöyle. Zıplamayı da şöyle şöyle yapacağım. Okey. Vallahi kör edebilirim. Kusura bakmayın. Çok istediniz. Ben de sizi kör etmek istemezdim ama yapacak bir şey yok. İstek üzerine artık. Şu mod bitene kadar o videomuzu devam edeceğiz. Evet, şu el bitsin artık ya. Hadi. Sıkıldım. Abi ateş etme tuşunu bu arada bassam alırdım bu arada. İşte. Oynamayı değil, butonların yerini bile unutmuşum yani. Ondan kusura bakmayın kör edersem. Bizimki alır gibime geliyor. Değişmeyen tek şey kitlenin bu arada kendisi. Hatta chat'i kapatabilirsem kapatayım. Chat'i nasıl kapatacağım? Chat'i kapatmayı da unuttum. Aa, kafayı yiyeceğim. Aa, kafayı yiyeceğim. Heh. Küfür filtresi takım sohbetini durdur. Bunda çapraz da açıktı değil mi? Dur bakayım, onu da kapatayım. E, rankta kapalıydı diye hatırlıyorum sadece. Şimdi silah olarak ne alalım? Hiç şey almayacağım. Bunda M dört yoktu. H K alacağım. Bak şimdi şuraya şöyle otursam, şurada tutsam, şöyle vursam. Ama bizimki işte, bizimki gelecek kilimi çalacak. Neyse devam.
Ama bu arada sıfır kill'e bitirebilirim oyunu, kusuruma bakmayın artık. Hiç böyle elim ısınacak gibi de gözükmüyor. Evet, adam orada, bizim takımı değişti. Ve şu an bana geliyor. Hissettim. Geliyor, yaklaştı, şuraya çıkacak. Çıkacak, çıkacak, çık. Alan geçtim. Şimdi çıksam ayrı bir dert, çıkmasam ayrı bir dert. Çıktım, öldüm. Yok, bizimki kesti. Aga var ya, sıfır kill'e bitirirsem aşırı mal olurum. Ama bitireceğim. Ana kask gelmiş lan. Vay be. Dur bakayım yeni zırhı aç. Oğlum ilk defa gördüm bunları ha. Vay be. İmada otomatikmen zırh vermiyor muydu? Eskiden herhalde hatırlıyordum kadarıyla. Hmm, bayağı unutmuşuz. Ananı satayım. Beyler bala... Neyse dur. Bala vurdum biraz da. Bu bala değildi işte. Bu benim mallığımdan. Vallahi şu an ne dersiniz deyin hak, haklısınız ama yapacak bir şey yok. Çünkü üç buçuk ay sonra giriyorum oyuna. Ve yani üç buçuk ay önce de böyle paso bir oyun oynama şeklim yoktu. Arada böyle imhaya girip çıkıyordum. Üç buçuk ay önce de yani. Ondan dolayı şey yapmayın. Susturucu gelmiş lan. Oğlum ben harbi unutmuşum oyunu bak. Vay be. Vay be. Helal olsun. Ee, şimdi susturucuyu ben nereden alabiliyorum? A K'ye susturucu takabiliyor mu? A K'ye susturucu takamıyor mu? Takamıyoruz herhalde. Biliyorsunuz söyleyin yani, bilmiyorum ben. Susturucu eğer ez, ez, konuşamadım. Yeni gelen bir şeyse, kasalardan falan çıkan bir şeyse. Oğlum bak eğimi o kadar şeyim ki bak A K aldım bir de, malım ben ya. Adam köşede. Oğlum adam köşede. Adam burada ölmüş. Bak buradan gelecek. İyi izle. Buradan gelecek. Ama şuradan da gelme olasılığı var. Evet, oradan geldi. Aha, dur lan. Dur lan. Diğeri nerede lan? Oğlum iki tane gözükmedi mi? Ve?
Bak bak eğime bak bak. Allah'ım sen bana sabır ver. Öldürecekler de. Öldürün lan şunu. Ya öldürecekler de abi ben harbi. Allah pişman olmaya başladım bile şimdiden. İma kaç turdu acaba? sekiz ne galiba? altı mıydı? sekiz miydi? Öyle bir şeydi. Bakacağız şimdi. dört el oynadık. Hiç bomba falan almadım ama. Helal. Kör oldum. Kör oldum. Gör gör. Sakin. Sakin beyler. Dalın içeri şimdi. elli bir canım gitti. elli bir değil ya. kırk beş canım gitti. Arkadan biri gelecek şimdi bizi yiyecek adam. Abi şaka gibi ya. Şu an var ya chatten ne küfür yiyorumdur ha. Harbi diyorum. Neyse kapattayım. Aa bak susturucu. Oğlum susturucu nerede ya? Vallahi bak. Susturucu yok. Aa. Şu ne kadar veriyormuş? elli veriyormuş. Ha. Aga bu zırh olayı biraz yani iyi olmuş da. Bari zırhı falan getirdiniz ama şey yapsaydınız ya. El başına verilen para da artsaydı ona göre bize. Zırh alacak paramız olsa. Oyunu, oyunu biraz daha zorlaştırmışlar. Ama ben sakatım ya. Harbi ben sakatım. Bende şu an bir şeyler var. Hiç hiç gitmeyeceğim. Flash'ım var mı? Benim flash almadım mı ben? Zırh aldım değil mi? İşte. Aga dur rush atma. Vur vur vur. Solda. Aga be eskiden ne güzel rank atıyorduk. Klanca. Şimdi klan ne kaldı ne de başka bir şey. Klanın yüzde yetmiş beşi full zaten oyunu bıraktı. Of. Çıldıracağım. Bir dakika, rank kaç turdu? Şimdi biz beş tur attık. altıda bitiyor o zaman. Ha, M ha tamam tamam anladım anladım tamam he. Sadece M dörde mi gelmiş susturucu? Sadece M dörde gelmiş galiba ya, öyle gözüküyor. Aga keşke A K falan da gelseydi. Biliyorsunuz burada geldiği şey. Hiçbir fikrim yok. Söylerseniz yorumlarda. Çoğu kişi böyle oyunun profesyoneli gibi olmuş. O yüzden hiç bilmiyorum, siz Varantırsınız.
Allah'ım kill alıyorum. Allah'ım kill alıyorum. Bu bir mucize olmalı hocam. Şimdi şunu şunu çekelim. Başka başka da bir şey yok, tamam. Klana alım bu arada olmayabilir çünkü daha çekeceğim belli değil. Şurada adam. Şöyle sıksam peki. Malım ben. Cam bir. Bomba da almadım. Ne bok yiyeceğim? Çıksam. Şak. Şak. Şak şak şak. Beyler adam nereye kurdu? B'ye kurdu. A'ya mı kurdu? A'ya kurdu. Havuzdan A'ya gitti. Öldüm. Ya ben arıyorum oğlum ya. Canım bir niye çıkıyorum abi? Ben sakat mıyım ya? Oo, çıldıracağım. Kafayı yersin ya. Bu arada Instagram adresimi yorumlara bırakırım herhalde. Oradan da bana ulaşmak isteyen ulaşabilir. Ee, iletişime geçmek isteyen oradan konuşabilir. Yani. üç kill ya. Neyse en azından sıfır kill alan var. İyi güzel, ondan fazla kill almışım. Şöyle ana ekrana gidelim. Oradan da videoyu bitiririz. Evet. Uzun bir süre sonra CRİTİCAL OPS videosuna veda diyoruz arkadaşlar. Belki devamı gelir eğer seversiniz. Büyük ihtimal sevmezsiniz çünkü cidden ben bile kendi oynayışımdan rahatsız olduysam sizi bilemiyorum oğlum, şu teklifleri artık bırak, almayacağım almayacağım. Size bilemiyorum artık, sizi kör ettiysem kusuruma bakmayın artık, yani siz çok istediğiniz diye yaptım. Yoksa bunun olmaz. Ee, yedi kişilik arkadaş ekleme sınırım var. Buradaki çoğu kişiyi de silerim herhalde. Çünkü bayağı oldu girmeyeli, çoğu kişi oyunu bıraktı diye düşünüyorum. Bırakmadıysa da artık bir de arkadaşlık atabilir. Sıkıntı yok zaten. Benim arkadaşlık kotam tak diye dolmaz. elli kişilik, yani şu an kırk üç kişi arkadaşlığım var. Herkesi kabul ettim elimden geldikçe. Ee, şöyle klan tek kişiyim. Klanda başka kişi yok. Klan üyeleri üç kişi. Diğerleri aktifsiz zaten. Bunlar e, oynamıyor. Bunları da atarım herhalde. Hatta atayım ya. Atayım. Zaten adam boşuna duruyor. Hiç aktif mi aktif yok klanda. Ben de aktif değilim. Onlar da aktif değil. Öyle kalıyor. Sizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.